Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlere Renault'un Eco modu ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Şöyle ki aracı bir haftadır Eco modda e, kullanıyorum. Daha önceden de e, Eco mod olmadan e, yani yüz kilometrede yaklaşık ne kadar yakıyorum onu biliyorum. Bunun bilgisini de vereceğim zaten. E, YouTube'da birkaç video izledim. E, çok yeterli gelmedi bana. Buna istinaden bu videoyu çekiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. iki bin on üç bir beş dizel sembol aracım var. Eco modu. Ee, e, şöyle bu videoyu üç bölüm halinde sizlere sunuyorum arkadaşlar. Birincisi size derlediğim bilgileri aktaracağım. İkincisi bu bir haftalık süreç e, zarfında, süre zarfında kendi izlenimlerimi sizlere aktaracağım. Üçüncü bölümde de Ee, uzun yolda ne kadar yakıt tasarrufu sağlanabilir? Ee, şehir dışı yolculukta ne kadar yakıt tasarrufu sağlanır? Bununla ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar. Öngörümü paylaşacağım sizlerle. Öncelikle e, Renault'un bu Eco tuşu yanlış bilinenin aksine sadece aracınıza yakıt tasarrufu sağlamıyor. E, birden fazla faydası mevcut. Bunlardan bir tanesi bildiğiniz üzere ekonomik katkı arkadaşlar. Ee, doğaya salmış olduğunu, e, olduğunuz yanmış gaz oranı bu Eco mod dahilinde düşüyor. Gaza bastığınızdaki bu ani hareketler artık olmuyor. Yani buna bağlı olarak da ani hızlanmalar yaşamıyorsunuz. Eco modun belirgin özelliklerinden biri. Şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Eco modunda kullanırken doğaya daha az zarar vermiş oluyorsunuz. Yani, hani şehir içi şehir dışı tasarrufta fark eder ama hani gözünüze gelmese bile Eco modda kullanmakta fayda var diyebiliriz. Eco modun eksi yanları da mevcut arkadaşlar. Derlemiş olduğum bilgiler dahilinde. Bir kere Eco mod açıkken aracınızda gözle görülür bir performans kaybı yaşarsınız. Ee, genel kanı bu. Ee, yani bazen gazı kökleseniz de bir noktada gitmiyormuş hissi yaşayabilirsiniz. Yani tork kaybı yaşayacaksınız. Ee, bunun yanında mesela yazın çok sıcaklarda e, baktınız klima istenen serinliği vermiyor. Eğer klima gazınız bitmemişse sebebi kesinlikle Eco moddur arkadaşlar. Çünkü e, klima çalıştığı esnada da bildiğiniz üzere yakıt sarf ediyor. Bunu Eco modu devreden çıkarttığınız takdirde de eski performansınıza hemen geliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar değer, derlemiş olduğum bilgiler, yani genel kanılar.
Kendi izlenimim ne? Onu da aktarayım hemen size. Ee, öncelikle çok abartacak bir performans kaybı olmuyor arkadaşlar. Benim kendi e, görüşüm bu. Ama mesela Clio, Clio ile Symbol arasında e, fark da var. Nasıl fark var? Yani e, ivmelenme olarak bir fark var. Bunu biliyorum. Symbol bir tık daha iyi bu konuda. E, dediğim gibi Eco modda, Symbol'de, kendi aracımda e, çok gözle görülür bir performans kaybı yaşamadım. <clears throat> E, İdare eder yani, çok göze gelmiyor. Bunun dışında Eco modda kullanmadan önce e, yaklaşık altı nokta dokuz civarında şehir içinde bu dur kalklarda yakıt sarfiyatım vardı arkadaşlar. Ama Eco moda aldığım noktada yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Ortalamam altı nokta yediye indi. Aynı kullanım, yani Eco mod olsa da olmasa da aynı kullandım. Homojen diyebiliriz. Ee, bunun yanında yani sıfır nokta ikilik bir e, sarfiyat daha az sarf etmiş oldum. Yani sıfır nokta iki yakıt tasarrufu yapmış oldum. Ee, yani şehir içinde, şehir içinde yolunuz düzdür, trafik yoktur. Daha fazla yakıt tasarrufu sağlayabilirsiniz. Bir diğer olay şu arkadaşlar. Üçüncü bölüm diye adlandırdım. Uzun yolda ne olabilir? Mesela şehir içinde o dur kalklarda sıfır nokta ikilik bir yakıt tasarrufu sağladım. Şehir dışında dur kalk vesaire olmadığı için e, farz edelim ki sıfır nokta beşlik bir tasarruf sağladık. Yani yüz kilometrede yarım litre. E, bildiğiniz üzere bizim araçlar uzun yolda bin kilometreye kadar veya bin yüz kilometreye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. bin kilometrede beş litrelik bir yakıt, yakıt tasarrufu sağlamış olursunuz. Bu da nereden baksanız, e, nereden baksanız bir yetmiş beş seksen lira şu, e, anki yakıt fiyatlarıyla, e, tasarruf etmiş olursunuz arkadaşlar. Yani çok hızlı gitmeyi düşünmüyorsanız, planlamıyorsanız, e, şehir dışında Eco modla kullanabilirsiniz. Hatta şehir içinde de aynı şekilde bunu bir alışkanlık haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Eco modda durum bu şekilde. Umarım faydalı olabilmiştir. Ee, sorularınız olursa videonun altına, e, soru sorabilirsiniz. Belki unuttuğum şeyler olmuş olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.